Bu parça iki paragrafa bölünmek istenirse ikinci paragraf numaralanmış cümlelerden hangisiyle başlar? Ülkemizde birinci enerji kaynağı arzının yaklaşık %75'i dışarıdan ithal edilmektedir ve ithalat payında en düşük oran ise kömürle ilgilidir. Bundan dolayı ülkemizde kömür üreticilerine doğrudan ve dolaylı teşvikler yapılmaktadır. Kömüre dayalı enerji üretimine yönelik teşvikler çevreci gruplar tarafından tepkiyle karşılanmaktadır. Çevreci gruplar özellikle kömürün hava kirliliğine yol açması üzerinde durmaktalar. Kömür ocaklarının yeşil sahalara zarar verdiği de onların iddiaları arasındadır. Oysa son yıllarda yapılan çalışmalarla her iki konuda da teknolojinin de katkısıyla alınan önlemler onların itirazları konusunda kendilerini yenilemelerini gerektirmektedir. Enerji üretimi konusunda bir çağ atlama söz konusu iken ne yazık ki bu çevreler hala geride bıraktığımız çağın söylemini devam ettirmektedirler diyor paragrafımızda. Bakın arkadaşlar, şimdi bize ilk cümleden itibaren neyden bahsediyor? İthalattan bahsediliyor. Birinci enerji kaynağı arzının yaklaşık %75'i dışarıdan ithal edilmektedir diyor ülkemizde ve ithalat payındaki en düşük oran da kömürle ilgilidir diyor. Yani en düşük oran kömüre dayalı diyor. Kömürle çok kömürü ne yapıyoruz? İthal payında en düşük orana sahip olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı ülkemizde kömür üreticilerine doğrudan ve dolaylı teşvikler yapılmaktadır diyor. O zaman diyor kömür üreticilerine teşvik yapıyor ki hani daha çok bu olaya yönlendirmek için, daha çok teşvik etmek için ne yapıyor? Bir takım çalışmalar yapıyor. Üçüncü cümlede kömüre dayalı enerji üretimine yönelik teşvikler çevreci gruplar tarafından tepkiyle karşılanmaktadır diye başlıyor ve ta ki son cümleye kadar çevreci grupların kömür üretimine, kömüre dayalı enerji üretimine karşı olduklarını anlatıyor. O zaman bize üçüncü cümleden itibaren farklı bir konudan bahsediliyor. Demek ki burada farklı bir konuya geçiş yaptığı için farklı bir paragrafa başlangıç yapabiliriz. O yüzden bizim doğru cevap seçeneğimiz nedir arkadaşlar? B seçeneğidir. Bu parçadan yola çıkılarak hangilerine varılamaz demiş. Bize 3 tane yargı verilmiş. Okuyalım parçamızı. Ülkemizde birinci enerji kaynağı arzının yaklaşık %75'i dışarıdan ithal edilmektedir ve ithalat payında en düşük oran ise kömürle ilgilidir. Bundan dolayı ülkemizde kömür üreticilerine doğrudan ve dolaylı teşvikler yapılmaktadır. Kömüre dayalı enerji üretimine yönelik teşvikler çevreci gruplar tarafından tepkiyle karşılanmaktadır. Çevreci gruplar özellikle kömürün hava kirliliğine yol açması üzerinde durmaktalar. Kömür ocaklarının yeşil sahalara zarar verdiği de onların iddiaları arasındadır. Oysa son yıllarda yapılan çalışmalarla her iki konuda da teknolojinin de katkısıyla alınan önlemler onların itirazları konusunda kendilerini yenilemelerini gerektirmektedir. Enerji üretimi konusunda bir çağ atlama söz konusu iken ne yazık ki bu çevreler hala geride bıraktığımız çağın söylemini devam ettirmektedirler diyor. Şimdi bakalım Diyor ki birinci yargıda çevreci grupların kömür üretimiyle ilgili söylemlerinin gerçeği yansıtmadığı. Gerçeği yansıtmadığı demiş. Bakalım diğerlerine. Kömürün yerli bir enerji kaynağı olmasından dolayı üretiminin teşvik gördüğü. Üçüncü yargımızda gelişen teknolojiye rağmen kömürün temiz havayı tehdit eden bir enerji kaynağı olduğu. Ve bize ne diyor? Dikkat edelim. Varılamaz diyor. Dikkat edelim. Bakın şimdi ithalat payında en düşük oran kömüre ait diyorsa o zaman demek ki nedir? Kömürün yerli bir enerji kaynağı olmasından dolayı üretime teşvik gördüğünü. Bakın devamında paragrafın ne diyor? Bundan dolayı ülkemizde kömür üreticilerine doğrudan ve dolaylı teşvikler yapılmaktadır. Demek ki kömür yerli bir kaynak ki o yüzden de üretimi teşvik görüyor. O zaman ne diyeceğiz? 2 numaralı yargıya doğru diyeceğiz. Birincisine tekrar bakalım. Diyor ki gerçeği yansıtmadığı diyor. Bakın çevreci grupların kömür üretimiyle ilgili söylemlerinin gerçeği yansıtmadığı cümlesi bize nerede veriliyor? Şurada. Diyor ki enerji üretimi konusunda aslında biz çağ atlayabilecekken diyor ne yazık ki diyor bu çevreler, karşı çıkan çevreler hala geride bıraktığımız çağın söylemini devam ettirmektedirler diyor. Yani diyor ki çevreci grupların kömür üretimiyle ilgili söylemlerinin gerçeğe yansıtmadığı. Evet diyor aslında bu çevreci grupların savunduğu şey gerçeği yansıtmıyor diyor. Artık teknoloji ilerledi diyor ve hala geride bıraktığımız çağın söylemini devam ettirdikleri için de diyor biz kömür ithalatı konusunda da ne yapamıyoruz diyor, ilerleyemiyoruz. O yüzden bir numaralı yargımız da doğrudur. 3'e bakıyorum. Gelişen teknolojiye rağmen kömürün temiz havayı tehdit eden bir enerji kaynağı olduğu. Bundan bahsedilmemiş arkadaşlar. Gelişen teknolojiye rağmen hani temiz havayı tehdit eden bir enerji kaynağı olduğundan bahsedilmemiş ve böyle bir cümle geçmemiş. O yüzden doğru cevap seçeneğim nedir? C seçeneği. Bunu da ne yapıyoruz? Elemiş oluyoruz. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangisi parçanın anlam akışını bozmaktadır? Biraz zorunluluktan, biraz da yakın çevremdeki insanların voleybola olan tutkusundan amatörce de olsa henüz ortaokul yıllarında voleybol oynamaya başladım. Mecburiyetten diyorum çünkü eğer benim mezun olduğum okulda okuyanınız varsa orada voleybol oynamama gibi bir şansınızın olmadığını çok iyi bilir. Her ders arasında kısa da olsa maçlar yapar, büyük teneffüste de sınıflar arasında karşılaşmalar düzenlerdik. Voleybol Avrupa'da da coşkusunu yitiren sporlar arasında yer alır. Böyle olunca içimizden çok iyi voleybolcular çıktı. Çoğu profesyonel oldu, bazıları milli takımlarda yer aldılar demiş metnimizde. Bakın zaten okurken bile çok açıkça bize anlam akışını bozan cümleyi veriyor. Neyden bahsetmiş? Hep zorunluluktan dolayı voleybola başladığını söylemiş. Çevresinin voleybola çok ilgilendiğini, okulun hep sürekli voleybol alanında geliştiğini, çalıştığını söylemiş. Bakın şurada Şuradaki cümlede ne diyor bize? Voleybol Avrupa'da da coşkusunu yitiren sporlar arasında yer alır. Şimdi biz de burada zaten voleybola nasıl başladığını anlatmış ama burada Avrupa'dan bahsetmiş. Avrupa'da da coşkusunu yitiren sporlar arasında yer alır demiş. Ama bu cümlenin paragrafın geneline ait olmadığını görüyoruz. Geneliyle ilgili hiçbir cümleye ait olmadığını görüyoruz. O yüzden akışı bozan cümle nedir? D seçeneğindeki 4 numaralı cümledir arkadaşlar. Bu parçanın birinci cümlesinde geçen amatörce de olsa sözüyle anlamca aynı doğrultuda bir tutum aşağıdakilerden hangisinde vardır? Şimdi sadece birinci cümlesinde geçen amatörce de olsa kısmını verdiğine göre bakalım. Biraz zorunluluktan, biraz da yakın çevremdeki insanların voleybol olan tutkusundan amatörce de olsa henüz ortaokul yıllarımda voleybol oynamaya başladım demiş. Şimdi amatörce ne demek arkadaşlar? Meslekten olmayan, profesyonel olmayan demek. Yani ustalıkla işi yapmayan demek. O zaman biz sadece bu birinci cümleyi okuyarak da bu soruyu çözebiliriz. Ne demiş? Anlamca aynı doğrultuda bir tutum demiş. Tekrar bakalım cümlemize. Biraz zorunluluktan, biraz da yakın çevremdeki insanların voleybola tutkusundan amatörce de olsa henüz ortaokul yıllarında voleybol oynamaya başladım demiş. Yani profesyonel olmayan. Bakalım A seçeneğinde profesyonel oyuncuların itirazlarına rağmen antrenörümüz maçımızı sonraki haftaya erteledi. Burada böyle bir tutum yok. Aksine profesyonel oyunculardan bahsedilmiş. O yüzden A seçeneğini eliyoruz. B seçeneğinde oyuncularımız arasındaki dayanışma zayıf kalınca bütün takımlara yenilmekten kurtulamadık. Burada profesyonellik ya da amatörlük falan yok aslında bu cümlede. Burada sadece aralarındaki dayanışmadan, samimiyetten bahsedilmiş. O yüzden B seçeneğini eliyorum. C seçeneğinde bir takımın lisansı altında olmasa da formasız bir sporcu olarak yıllarca top koşturdu. Bakın burada aslında bizim istediğimiz şeyi veriyor bize. Diyor ki bir takımın lisansı altında olmasa da bir takıma ait olmadan formasız bir sporcu olarak, yani ne diyor? Amatör bir sporcu olarak yıllarca top koşturdum diyor. O zaman doğru cevap seçeneğimiz nedir? C seçeneğidir. Diğerlerine de bakalım. Oyunlarımızı tanıttıktan sonra karşı takımın oyuncu tanıtımını da saygıyla dinledik. Bu zaten hiç alakasız bir cümle, alakası olmayan bir cümle. E seçeneğinde formayı giydikten 5 yıl sonra babasının menajerliğinde Avrupa'daki bir takımda oynamak için fırsat kolladı. Burada neyi görüyoruz? Profesyonelliğe doğru giden bir yol olduğunu görüyoruz. O yüzden E seçeneğini de eliyoruz. Doğru cevap seçeneğimiz neydi? C seçeneği.
Bu diyalogda bahçıvan botanik mühendisine aşağıdaki sorulardan hangisini yöneltmiş olabilir? Bahçıvanın sorusu ne acaba? Bulalım bu botanik mühendisinin cevabına göre. Güllerde dikimden itibaren yeterli sulamaya özen gösterilmelidir. Sulama zamanı ve miktarı çevre koşullarına, toprak yapısına, bitkinin gelişme durumuna bağlı olmakla birlikte sürgün verme döneminde ve yaz aylarında gül daha fazla suya ihtiyaç duyar. Budama sonrası çiçek kesim dönemi ve kış aylarındaki su ihtiyacı ise daha azdır. Gül dayanıklı bir bitki olduğu için fazla sulanmasa da kolay kurumaz. Ancak çiçekleri küçülür, yeni tomurcuk vermez. Bitki gelişemez. Yeni fideler düzenli sulanmaz ise kuruyabilir. Bol sulanan güller sürekli gelişir ve çiçeksiz kalmaz. Ancak dibinde su beklememelidir diyor botanik mühendisimiz. Acaba bahçıvan ne sormuş olabilir? Demiş ki bakın metnin genelinde hep bize sulamaktan, sulama zamanından, sulama miktarından, çevre koşullarından, toprak yapısından bahsetmiş. Bakın hep sulama zamanı ve miktarını neye göre ayarlayacağımızdan bahsetmiş. Ne zaman daha fazla suya ihtiyaç duyar demiş. Ya da işte fazla sulanmasa kolay kurumaz demiş. Hep sulamadan bahsetmiş. O zaman bu da bize güllerin hangi aralıklarla sulanmalıdır sorusunun cevabı olduğunu gösteriyor mu? Evet. O zaman doğru cevap seçeneğim nedir arkadaşlar? A seçeneğidir. B seçeneğinde bu güller hangi koşullarda kuruma sorunu yaşar? Zaten kurumaz demiş. Güller kurumaz demiş dayanıklı bitkiler olduğu için susuzluğa. B seçeneğini eliyorum. C seçeneğinde bu güllerin diğer güllerden farkı nedir demiş. Böyle bir ibare de yer almamış. D seçeneğinde bu güllerin salma yöntemi ve süzgeçle sulanması arasında bir fark söz konusu mudur? Zaten sulama yöntemlerinden bahsedilmemiş arkadaşlar. Sadece sulamadan bahsedilmiş. Bu güllerin çiçek kesimi dönemi ne zaman başlar? Evet, çiçek kesiminden bahsedilmiş ama ne zaman başladığından bahsetmemiş. Bakın çiçek kesim dönemi ve kış aylarındaki su ihtiyacı daha azdır demiş. Yine sulamayla ilgili olarak değinmiş buraya sadece. O yüzden E seçeneğini de eliyorum. Doğru cevap seçeneğimiz A seçeneğidir. Bu parçanın yazarının vereceği bir seminerden aşağıdakilerden hangisini öğrenebiliriz? Okuyalım parçamızı. Bir gazeteci olarak 1999'daki 7.4 büyüklüğünde olan Marmara depremi esnasında Sakarya'daydım. Hem o korkunç depremi yaşadım ve hem de depremin geride bıraktığı dehşet manzaraların tanığı oldum. 2019 5.8'lik İstanbul merkezli depremde de Adapazarı'nda merkezde bir arkadaşımın dükkanının önünde oturuyorduk. Zemini balçık olan yerde su üstündeki kayık misali gidip geldik. Dükkanın sahibi 1999 depreminde ailesiyle birlikte enkaz altında kalmıştı. Eşi ve kızıyla beraber beton yığınlarının altında ölümle pençeleşen aileye ancak 48 saat sonra ulaşılabilmişti. En son 2020 İzmir depremini gördüm. Orada da insanların çığlıklarına, kaçışlarına, çaresizliğine tanık oldum.
Şimdi A seçeneğinde depremler arasındaki ilişki demiş. Depremler arasında bir ilişki kurulmamış. Evet, depremleri sıralamış bize ama ilişkiden bahsetmemiş. Daha çok insanlar üzerinde bıraktığı dehşet manzaralar demiş işte, yani ne bileyim şey demiş, insanların çığlıklarına, kaçışlarına, çaresizliğine tanık oldum demiş. O yüzden daha çok bıraktığı etki üzerinde durulmuş. Arasındaki ilişkiden bahsetmemiş. Depremlerin derecesinin nasıl hesaplandığını zaten bu bilimsel bir açıklama hiç bahsedilmemiş. Deprem anının insanlar üzerindeki etkisi demiş. Evet, bakın doğru cevap seçeneğimiz C seçeneğidir. Aradığımızı bulduk. Zaten biraz önce de söylemiştik etkiden bahsedilmiş diye. Bakalım yine de D seçeneğine bir kişinin deprem uzmanı olup olmadığını nasıl anlayacağımızı. Hayır, deprem uzmanlığından falan da bahsedilmemiş. E seçeneğinde artçıl depremlerin hangi zaman aralığıyla gerçekleştiğini demiş. Zaten büyük depremlerden bahsedilmiş, artçıl depremlerden bahsedilmemiş burada. O yüzden doğru cevap seçeneği C seçeneğidir. Bu parçadan yola çıkılarak erkek voleybolunda kusurlu yanımızın aşağıdakilerin hangisinden kaynaklandığı söylenebilir. Farkında mıyız bilmiyorum ama erkek voleybolunda istediğimiz yere bir türlü gelemedik. Aileler okul yıllarında çocuklarını bu spora yönlendiriyorlar. Okul idarecileri voleybol sahalarına daha çok önem veriyorlar. Hemen hemen her okulun bahçesinde bir voleybol sahası var. Pek çok köyümüzde bile voleybol sahasının bulunduğunu biliyorum. Beden eğitimi öğretmenleri seçkin öğrenci yetiştirmek için büyük emek sarf ediyorlar. Şirketler küçük şehirlerde bile takımlardan reklamlarını esirgemiyorlar. Ama bu alanda antrenör yetiştiremiyoruz. Voleybol antrenörlerimiz dünya standartlarının çok altında kalıyorlar. Bundan dolayı okullardaki emekler ulusal takım için olanağa dönüşmüyor. Gençler okul yılları sonrasında bu oyunu bırakıyorlar. Bakın, erkek voleybolunda kusurlu yanımızı soruyor bize. Tam olarak bastırarak okuduğum cümle hangi kısımdı? Ama bu alanda antrenör yetiştiremiyoruz. Bakın, bu cümleden öncesi tamamen hep olumlu cümlelerden bahsedilmiş. Tamamen olumlu şeylerden bahsedilmiş. Hepsinde gerçekten voleybol alanında çok gelişebileceğimizi gösterebilen durumlar var. Ancak bu cümleden sonra ne diyor bize? Ama bu alanda antrenör yetiştiremiyoruz diyor. Ailelerin, okul idarecilerinin, beden eğitimi öğretmenlerinin hepsinin ne olduğunu söylüyor. Şirketlerin hepsinin gerçekten olumlu dönüşler yaptığını, olumlu işler yaptığını söylüyor. Ama kim olumsuzmuş, kim kusurluymuş? Antrenörler kusurluymuş. O zaman doğru cevap seçeneğimiz B seçeneğidir. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdaki sorulardan hangisi getirilebilir?
Şikayetlerin sonu gelmiyor. Sözde ünlü markaların ürünleri. Onlarca satıcının hesabından hepsi piyasa fiyatının onda birine satılıyor. Almayana kızarlar misali. İşin ilginç yanı bu bilinmedik sitelerin yanı sıra ünlü alışveriş siteleri de sahte ürün satıcılarıyla boğuşmak durumunda. Her gün isim değiştiren sahtekarlar sahte ürünleri bu alışveriş siteleri üzerinden satmaya çalışıyor. Yakayı ele verene kadar avladıkları tüketiciler üzerinden binlerce liralık haksız kazanç elde ediyorlar. Henüz alışverişten dönüyorsanız veya internet ortamındaki alışverişiniz siparişleri az önce elinize ulaşmışsa canınızı sıkacağımı biliyorum ama yine de bundan sonra daha titiz davranmanız için size de sorayım. Sahte bir ürünü gerçeğinden nasıl ayırabiliriz demiş. Büyük firmaların müşterileriyle ilişkileri konusunda ne düşünüyorsunuz demiş ki burada büyük firmalardan bahsetmemiş. A seçeneği yine olabilir ama B seçeneğini hemen eliyoruz. Çünkü firmaların büyüklüğünden küçüklüğünden bahsedilmemiş burada. C seçeneğinde bugün aldığınız hangi ürün sahteydi acaba? Bakın bize diyor ki eğer diyor alışverişinizin siparişleri az önce elinize ulaşmışsa canınızı sıkacağımı biliyorum ama yine de bundan sonra daha titiz davranmanız için size de sorayım diyor. Bugün aldığınız hangi ürün sahteydi acaba demiş. Zaten sahte ürünlerden, sahte satıcılardan ve sahtekarlardan bahsedildiği için bizim aslında daha uygun olan C seçeneğindeki bu sorudur. Çünkü A seçeneğinde sahte bir ürünü gerçeğinden nasıl ayırabiliriz diye soru sormuş bize ve bize bununla ilgili hiçbir ipucu vermemiş, bir kural vermemiş, bir kaide vermemiş. O yüzden A seçeneğini de elemek durumunda kalıyoruz. Evet, sahtelikten bahsetmesi lazım ancak C seçeneği daha çok uyuyor benim aradığım seçeneğe. D seçeneğinde tüketicilerden haksız kazanç elde eden firmalar nasıl engellenebilir? Bu soruyu da soramaz çünkü engellemekten falan bahsetmiyor aslında. Dediğim gibi bakın canınızı sıkacağımı biliyorum demiş. Canınızı sıkacak bir soru soruyor. Yani aslında böyle işkilleneceğiniz, endişe duyacağınız bir soru soracak. O yüzden aldığınız ürünün sahte olup olmadığını kontrol edin diye bugün aldığınız hangi ürün sahteydi acaba diye bir soru sormak zorunda. Burada E seçeneğinde müşterilerini yanıltan iş yerleri konusunda nasıl önlemler alacaksınız? Bunu da eliyorum. Çünkü diyor ki henüz alışverişten dönüyorsanız veya internet ortamındaki alışverişin siparişleri az önce elinize ulaşmışsa canınızı sıkacağımı biliyorum ama yine de bundan sonra daha titiz davranmanız için size de sorayım. Bakın burada nasıl önlem alacağını sorsaydı canını sıkmazdı zaten. Doğal olarak doğru cevap seçeneği de C seçeneği oluyor arkadaşlar.